Herkese merhaba. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice.
Ben Furkan. Arkadaşlar bugün çok önemli, çok güzel bir konudan bahsedeceğiz. Öğrencilere, velilere, öğretmenlere çok faydalı olabilecek bir içerik.
Kesinlikle.
Bir sınav nasıl çalışılmalı, değil mi? Bir sınav çalışırken, çünkü malum ülkemizde bir sınava giriyorsun ve hayatın değişiyor tamamen.
Hı hı. Evet.
Geleceğin, liseye gireceksin, üniversiteye gireceksin, buna göre şekilleniyor. Ve o şansı da iyi değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle çok önemli.
Buna değineceğimiz çok güzel bir video çekmeyi düşünüyoruz bugün.
Bugün doping hafızayı birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunun yanında tabii siz değerli sınav grubu öğrencilerimize de güzel tavsiyelerde bulunacağız. Biliyorsunuz ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Furkan ise Türkçe öğretmeni.
Ben Türkçe öğretmeniyim, evet.
Çok uzun yıllar hem YKS grubuyla çalıştım hem de yabancıları Türkçe öğretimi alanında çalıştım. Furkan da aynı şekilde değil mi?
Evet, ben de hem ortaokul grubuyla hem de lise grubuyla çalıştım. Tabii sürekli bir sınav sistemi değişiyor oluyor.
Evet.
Bazen bazı konular çıkartılıyor, yeni konular ekleniyor vesaire. Bu anlamda güncel kalabilmek çok önemli.
Çok.
Teknolojiyle bağlantılı kalabilmek çok önemli. Şimdi zamanımız çok önemli kesinlikle.
Zamanımız çok önemli.
O anlamda bugün tanıtacağımız doping hafıza da bence çok önemli, güzel bir uygulama.
Yani doping hafızayı ben şuradan hatırlıyorum Furkan. Sen de muhtemelen hatırlıyorsundur. Bizim zamanımızda muhtemelen ilk çıktığı zamanlardı doping hafıza.
Hı hı.
Ben edebiyat çalışırken, özellikle tarih çalışırken sınava girdiğim zamanlardan bahsediyorum.
Evet.
Videoları karşıma çıkardı böyle yavaş yavaş YouTube üzerinde. Hafıza teknikleriyle edebiyat anlatımları, Türkçe anlatımları, tarih anlatımları.
Edebiyatın, evet.
Ben o videolarla bayağı bir hazırlanmıştım ve o videolar sayesinde aslında akılda kalıcılığı çok ileri seviyeye yükseltmiştim. Bu sayede de zaten edebiyat sınavına girdiğimde çok iyi bir net çıkartmıştım. Sen de muhtemelen yararlanmışsındır. O yıllarda böyle ilk yıllarıydı sanki.
Kesinlikle. Evet. O zaman da böyle belli başlı videolarını yayınlıyorlardı ve gerçekten çok farklı, bambaşka bir teknikle hem dil öğretiminde hem de bahsettiğin gibi edebiyat öğretimi, tarih öğretimi, coğrafya öğretimi gibi birazcık ezbere dayanan ve bir şekilde hafızada tutma teknikleri gerektiren konuları doping hafıza çok iyi öğretiyordu.
Evet. Hı hı.
Pek çok insan da bence bundan faydalanmıştı.
Bence de. Evet. Bana özellikle işte YKS grubuyla çalıştığım dönemlerde öğrenciler çok fazla şu soruyla geliyordu arkadaşlar. Dershaneye mi gitmeliyim hocam yoksa doping hafızamı alıp evde çalışmalıyım diye. Yani bu konuda ben görüşlerimi bildiriyordum onlara. Ben sana da sormak istiyorum. Sence bir öğrenci doping hafıza alıp evde oturup çalışmalı mı yoksa bir dershaneye mi gitmeli?
Biliyorsun ben dershaneye gitmedim.
Hı, evet.
Herhangi bir kursa gitmeden aslında derece yaptım ve bunu tamamen bu şekilde online platformlarla hem doping hafızayla işte hem de YouTube'daki böyle hocalarla vesaire öğrenmiştim.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü zaman çok önemli.
Çok önemli.
Videonun başında da bahsettin. Yani dershaneye gidecekken kaybedeceğim 1-2 saati ben Daha fazla soru çözerek kullanabilirim.
Konu çalışarak.
Ya da konu çalışarak kullanabilirim. Ya da dershanede gidiyorsun, sonuçta hepimiz sosyal varlıklarız. Orada onunla konuşayım, Ali de buradaymış, Mehmet de buradaymış, Ayşe ile de biraz sohbet edeyim diyeceğime kendi başıma o irademi korurum, dersimi çalışırdım.
Evet, doğru.
Bence bu çok da faydalı oldu.
Kesinlikle.
Doping hafızanın da bir güzel özelliği, biliyorsun belki birazdan inceleyeceğiz.
Şimdi inceleyeceğiz.
Sana yönelik oluşturulmuş bir sayfa.
Aynen, kişiye özel.
Yani kişiye özel, kişiselleştirilmiş bir uygulama aslında. Diyelim sen giriyorsun, ben de giriyorum. Belki aynı konular var ama senin yaptığın yanlışlar ya da benim yaptığım yanlışlara göre benim nerede eksiğim var, hangi kazanımı yapamamışım, nerede bir eksik gedik varsa aslında orayı bulup adeta antibiyotik gibi bize veriyor ve biz o şekilde iyileşiyoruz.
Evet. Her şey. Aynen, kesinlikle çok doğru bir örnek verdin. Katılıyorum sana da. Yani doping hafıza çok yönlü. Adeta bir dershane kurmuşlar arkadaşlar. Gerçekten çok harika. Her yönüyle, konu anlatım yönüyle, soru çözüm yönüyle, rehberlik servisleriyle yani muazzam bir arayüz kurmuşlar. Şimdi birlikte inceleyelim mi?
Tabii inceleyelim.
Şöyle bir bakalım. Ben telefonuma indirdim arkadaşlar. Siz öğrenciler de bunu yapabilirsiniz. Her an telefon yanımızda oluyor.
Bilgisayardan da oluyor.
Bilgisayarınız, evet tabii ki bilgisayarınızda da indirebilirsiniz. Ders anlatımı anında bilgisayardan izlemek veya tabletten izlemek çok daha pratik olacaktır. Ama dışarıdasınız veya o an bilgisayarınızı açmıyorsunuz. Hemen telefonunuzda da indirili buradan giriş yapabilirsiniz. Hemen şöyle giriyorum doping hafızama. Burada hemen dersler var. Mesela ben kendimi mezun öğrenci olarak kaydetmiştim arkadaşlar. TYT ve AYT özellikle eşit ağırlık öğrencisi olarak kaydetmiştim. Sizden de ilk başta onları istiyor, o bilgileri. Ona göre kendinize uygun bir ana sayfa oluşturuyor. Tarih yolculuğu, AYT, Almanca var. Aa, Almanca.
Tabii, evet. A1, A2 Almanca.
Acaba şey var mı? Hızlı okuma var. Kariyer yönetimi çok güzel.
Ya diyorum ya, sadece öğrenciye yönelik değil, yetişkinler de kullanabilirler.
Aslında evet. Fransızca var mı acaba?
Muhtemelen vardır, inceleyebiliriz.
Bir inceleyelim, bir bakalım ya. Ben çok beğendim. Biyoloji var, fizik var, kimya. Bu şekilde herhangi birine girelim birazdan. Şöyle bir bakacağım.
Tamam.
Bir de şuraya baktığımızda hemen benim bilgilerim çıkıyor. Rehberlik videolarından yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaman zaman tabii modumuz düşebiliyor. Bazen rehberliğe ihtiyaç duyabiliyoruz. Bu da çok önemli. Bunun dışında istatistiklerinize bakabiliyorsunuz. Günlük kaç saat ders çalışmışım, ne kadar soru çözmüşüm veya aylık olarak bunu inceleyebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. İnsanın motivasyonunu arttırıyor bence, değil mi?
Kesinlikle ya, o bir görev gibi addediyorsun sen bunu.
Bir program hazırlanması, size özel bir program hazırlanması insanın motivasyonunu arttırıyor ve İşte şu kadar soruya ulaştım, bunu yaptım, günlük şunları yaptım. Onları tik atmak bence çok güzel bir şey. Benim motivasyonumu arttırırdı.
Kesinlikle. Aslında biliyorsun Çalınan Dikkat diye bir kitap çıktı son yıllarda.
Hı hı.
İnsanın dikkati her geçen gün düşmüş vaziyette.
Hı hı.
Ama burada özellikle oyunlaştırma metodunu ben çok gördüm doping hafızada. Ve sen onu sürekli adeta bir oyun oynar gibi asla sıkılmıyorsun.
Evet, evet. Oyun gibi değil mi?
Aynı zamanda öğreniyorsun.
Katılıyorum.
O anlamda çok güzel. Bak burada mesela geçmiş soruları gördüm.
Mesela bak denemelere girdim. Heh. Deneme kısmı var arkadaşlar. Bireysel denemeler alabiliyorsunuz. Branş denemeleri alabiliyorsunuz. Geçmiş ÖSYM sınavlarını görebiliyorsunuz. Baksana ya. Çok güzel çıkmış sorular.
Yıl yıl bütün sorular var. Harika.
Aa, çok iyi. TYT 2024'te çıkmış bütün sorular. 2023'te çıkmış yıl yıl hepsini vermişler. Bu çok güzel bir şey. Çünkü eski soruları da görmek önemli bir sınav öğrencisi için, değil mi?
Kesinlikle evet.
Hemen şöyle bir video izleyelim mi? Bir bakalım.
Evet, izleyelim.
Edebiyat mı Türkçe mi bakalım? Ne dersin?
Edebiyattan izleyebiliriz.
Evet, edebiyat severiz. <laughs> Ben çok severim. Türkçeyi de severim. TYT Türkçe anlatımı, dinlemesi keyiflidir ama edebiyat da keyiflidir, değil mi?
Daha zevkli edebiyat belki, evet.
Sence edebiyat mı?
Yani sanat olduğu için edebiyat daha zevkli. Diğeri daha teknik kısmı kalıyor aslında.
Diyorsun. Şimdi bakalım. Şimdi burada bütün edebiyat konuları benim karşıma çıkıyor arkadaşlar. Şöyle hepsini görebiliyorum. Mesela Tanzimat Edebiyatı hemen şöyle. İki videoyu hemen şöyle bir Tanzimat Edebiyatı olarak açtım. Ama benim karşıma birkaç tane seçenek çıktı. Tanzimat Edebiyatı'nı hafıza teknikleriyle mi dinlemek istersin diyor.
İnfografiklerle mi?
Yoksa sorularla mı öğrenmek istersin diyor.
Hmm.
Yoksa dopi kopilerle mi öğrenmek istersin diyor. Bu da kısa özetler halinde hazırlamış bize doping hafıza. Bu çok güzel bir şey. Sorularla klasik bildiğiniz soru yöntemiyle öğrenme. Onun dışında da konuya ait bilgi ve verileri görsel ögelerle zenginleştirmiş info grafikler dediğimiz şeyde. Ve hafıza teknikleri. Hangisini açalım?
Aslında şöyle bir şey var. Sen burada hepsini izleyebiliyorsun.
Hepsini, hepsini.
Yani konuyu dört farklı öğrenme yöntemiyle izleyebiliyorsun.
Kesinlikle.
Ayrıca hani zaman kazanmak için insan kendini en iyi bilir. Yani kimi insan soruyla öğrenir, kimi insan resimlerle, görsellerle öğrenir.
Evet.
Senin öğrenme yolculuğunu da aslında buradan vermiş oluyor. İstediğin şekilde ben diyelim ki duyarak öğrenirim, ben görerek öğrenirim deyip buradan öğrenme metodunu seçiyorsun ve izleyebiliyorsun.
Hı hı. Evet.
Bu da bence öğrenmeyi çok kalıcı oluşturur.
Ben mesela kesinlikle onu söyleyecektim. Yani ben olsaydım, bir öğrenci olsaydım şu an bütün yöntemleri denerdim. Çünkü sınava çalışırken ben öyle yapardım Furkan.
Hı hı.
Her yöntemi denerdim. Özellikle bu sözel konularına çalışırken, sözel derslere çalışırken her yöntemi denemek ve sonrasında bol soru çözmek çok önemli bir şey.
Kesinlikle.
Burada da onu vermiş. Öğrenmek kalıcılaştırıyor resmen. Ben bir hafıza tekniklerine girmek istiyorum.
Tamam.
Şimdi burada iki tane video varmış mesela.
Bilgiyi akılda tutmayı kolaylaştıracak özel bir yöntemle.
Şimdi bu yöntemle çalış diyorum.
İki video varmış. Kaç dakika olduklarını da yazıyor. İki tane de test veriyor bize. Şöyle bir bakalım.
Videolar interaktif videolar bu arada.
Tabii ki.
Yani içeriden size sorular soruyor, anında durduruyor vesaire. Adeta bir öğretmeni cebinizde taşıyorsunuz <laughs> diyebiliriz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ünitesindeki Türk Edebiyatı kronolojisiyle birlikte Tanzimat Edebiyatı'na aslında bir giriş yapmıştık.
Aynen, muazzam ya. Baksana.
Şimdi arkadaşlar Tanzimat Edebiyatı'nı birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere işleyeceğiz. İlk olarak birinci dönemi göreceğiz.
Sunumlar çok güzel.
Daha sonra Tablolar ne yapıyor da bizim önümüze geçti diye düşünerek.
Şöyle biraz ilerletmek istiyorum. Ha bak. Hafıza teknikleri.
Avrupa'da nereye gidiyorlar? Tabii ki Fransa'ya gidiyorlar, İngiltere'ye gidiyorlar.
Görseller çok komik.
O yüzden arkadaşlar burada Eyfel Kulesi'ni
<laughs>
Namık Kemal.
görüyoruz. Bizim edebiyatımızda en eski edebiyat Fransız edebiyatıdır diyebiliriz.
Bir şey değil mi? Ben de bak bizim zamanımızda yoktu böyle teknikler. Ben
Evet.
Ve böyle
böyle karikatürleştirirdim. Mesela kendi kendime de bir şeyler yapardım, çizerdim.
Ha.
Bu gerçekten öğrenmeyi çok kalıcı yapıyor.
Ben bu doping hafızanın videoları vardı işte, bazı videolarını YouTube'a koymuşlardı. O videoları sayesinde böyle bayağı akılda kalıcılığı sağlamıştım.
Evet.
Ama görselleri çok daha güzelleştirmişler eskiye göre bence. Çok güzel, ben çok beğendim. Bu hikayeleştirme yöntemi bence akılda kalıcılığı çok daha yükseltiyor.
Evet, kesinlikle.
Sözel derslerde bu böyle.
Zaten biliyorsun bir bilingual insanlar var veya poliglot insanlar var.
Hı hı,
Mesela 10 dil konuşan, 15 dil konuşan insanlar var.
hı hı.
Onlara nasıl yapıyorsun bunu diye sorduğunda onlar da hikayeleştiriyorlar, onlar da görselleştiriyorlar.
Hmm,
Mesela biz ne yaparız? İngilizce öğreneceğiz.
evet.
Patlıcan, aubergine demek mesela.
Hı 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 hı.
O ne yapıyor mesela? Bir poliglot gidip mor bir cin çiziyor. Sonra patlıcan kelimesini öyle öğreniyor.
Aa, mantıklı.
Aslında doping hafıza da burada çok bilimsel bir yöntem izliyor arkadaşlar. Bu şekilde siz birden fazla dil, birden fazla konu, birden fazla istediğiniz her şeyi öğrenebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Çünkü insan zihninin sınırları yok. Sadece nasıl kullanıldığını bilmek lazım.
Bilmek lazım.
Bence doping hafıza da o anlamda beynin nasıl kullanıldığı, beynin işleyişine dair güzel ipuçları veriyor. O yüzden de zaten yıllardır tercih ediliyor.
Kesinlikle.
Bu arada şöyle bir ekleme yapabilirim. Özellikle veliler için söyleyeyim. Diyelim ki sen bu videoyu izledin ama videoda belki bir dakika 2 dakika durdun.
Hı hı.
Ve işte anne ben bitirdim, baba ben bitirdim diyorsun öğrenci olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ama orada videoda kaç dakika kaldı? Bunu gösteriyor doping hafıza.
Bunu gösteriyor tabii ki.
Yani gerçekten izledi mi izlemedi mi?
Mesela bak benim gibi şöyle şey yaparsanız
<laughs> Hepsi yanlış, bak çok şanssızmışsın. Salladı ve hepsi yanlış çıktı.
ve o dediğin gibi süreyi gösteriyor.
Evet, o analizi çok önemli arkadaşlar. Mesela bunu diyelim ki bir çocuğumuz var ve özel öğretim kursuna gönderdik, dershaneye gönderdik ya da milyonlarca lira verdik, koleje gönderdik.
Hı hı.
Gönderdiğimizde çocuk dinlemezse onun takibini yapmak çok kolay olmayabilir.
Aa, evet.
Belki gidiyor arkada oturuyor, lak lak yapıyor vesaire.
Tabii ki.
Ama burada sizler istatistik veriyor size arkadaşlar doping hafıza.
Hı hı. Bu çok güzel bir şey.
Çok net şekilde görebilirsiniz. Bir çıktısı, bir datası var.
Mesela işte yanlış sorunun cevabını da gösteriyor bize. Çözüm videosu sunuyor arkadaşlar. Hemen bakıyorum, ben yanlış yaptığım sorunun çözümünü izlemek istiyorum. Aa, hemen bak çıktı bana.
Bu parçadaki açıklamaya göre aşağıdaki
Bak, açıklama yapıyor.
Bütün konuyu anlatmıyor.
metinlerden hangisinin Namık Kemal
Sadece o konu hangi
Sadece soruyu,
Namık Kemal Tanzimat dönemi Tanzimat
kazanımda hatam varsa onu gösteriyor.
aynen hangi soruyu yanlış
Harika.
Tanzimat Edebiyatı en köklü eserlerindendir.
yaptıysam onun cevabını hemen videolu şekilde bana sunuyor.
Tanzimat Edebiyatı'nda Tahmiri Hürriyet şairdir.
Bu bence çok güzel bir şey.
Harika. Tekrar üniversite sınavına hazırlanasım geldi bana.
<laughs> Değil mi? Şunu görünce bak program var.
<laughs> Çok güzelmiş yani.
Bana özel Dopi program hazırlasın diyor. Dopi de şey sanırım.
Doping hafızanın yapay zekası.
Dopi yapay zekası. <laughs> Aynen onu söyleyecektim. Söyleyemedim şu an. Dopi aynı ChatGPT gibi düşünebilirsiniz. Hemen soru sorabiliyorsunuz, cevap veriyor. Anında size özel program hazırlıyor. Dersleri görebiliyorsun. Soru bankasından konuları çalışabiliyorsun. Soru bankası seçeneğin var, program seçeneğin var. Ya muazzam bir şey değil mi?
Evet.
Yani size böyle elimizden geldiğince doping hafızanın arayüzünü tanıtmaya, göstermeye, incelemeye çalıştık birlikte. Biz çok beğendik. Yani gerçekten objektif bir dille söylemek istiyorum. Dershaneye gitmek istemeyen, hatta dershaneye gerek olmadan da evde çok rahat bir şekilde bir öğrenci çalışma ortamını kurup doping hafızayla kendini ilerletebilir diye düşünüyorum ben.
Evet, bu arada bizi sadece büyük şehirlerden izlemiyorlar biliyorsun.
Evet.
Küçük şehirlerden, köylerden, kasabalardan farklı insanlar da izliyorlar. Ya da büyük şehirde ulaşıma imkanı olmayan insanlar ya da olsa bile biliyorsun çok pahalı artık ulaşım.
Çok pahalı.
Yani sadece minibüse bir senede vereceğiniz paranın çok daha altı bir şeye bence doping hafızayla birlikte evinize bir dershane, özel öğretim kursu, size özel hazırlanmış bir kurs merkezi açmış oluyorsunuz arkadaşlar.
Katılıyorum. Size özel ya.
Bu bence çok değerli, çok kıymetli bir şey. Ve bu sadece TYT AYT için yok, küçük sınıflar için de oluyor.
Kesinlikle.
Dili öğrenmek isteyenler için de oluyor. O anlamda ben çok başarılı buldum gerçekten doping hafıza. Bu videoda bize sadece sponsor olduğu için değil, ayrıca böyle güzel bir hizmet sunduğu için de bence bir teşekkürü hak ediyor.
Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bence de. Umarız size güzel bir şekilde anlatabilmişizdir arkadaşlar. Yine aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmına iletebilirsiniz. Elimizden geldiğince sizler için cevaplamaya çalışırız. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.